Merhaba arkadaşlar, bu testimizde kümelerle ilgili sorulara bakacağız. Kümelerle ilgili bu testte güzel sorular var. Özellikle alt kümelerle ilgili gençler. Birinci sorumuza bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi boş kümedir diyor. Boş küme elemanı olmayan kümedir. A şıkkı boş küme değildir arkadaşlar. Bir elemanlıdır. Tırnak parantez içinde boş küme işareti var bakın. O bir elemanı tekabül eder. B şıkkına baktım. Karesi kendinden küçük reel sayılar diyor. Karesi kendinden küçük reel sayılar arkadaşlar 0-1 aralığındaki sayılardır. 0-1 aralığındaki sayıların karesi kendilerinden küçüktür. O yüzden B de boş küme olmadı. A değildi. B de olmadı. C şıkkına baktık. Mutlak değerli bir ifade sıfırdan küçük olamaz. O yüzden cevap C şıkkıdır. Mutlak değerin içinde ne yazdığının önemi yok arkadaşlar. Mutlak değerli bir ifade sıfırdan küçük olamaz. Diğer şıklara da bakalım. D şıkkı karelerinin toplamları 1 olan tam sayılardan bahsediyor. Mesela 1'e 0. Bir tane ikili ya da eksi 1'e 0. Birden fazla elemanı var. E şıkkına baktık. X eksi 3'ün mutlak değeriyle y eksi 4'ün mutlak değerlerinin toplamları sıfırmış. Bu bir durumda mümkündür arkadaşlar. Bu mutlak değerin içinde 0 yapacağız. Yani x 3 olacak. Bu mutlak değerin de içini 0 yapacağız. Yani y'si de 4 olacak. Bu da bir elemanlı bir kümedir. O yüzden cevabımız C şıkkı. İkinci soruya baktık. Kümesinin alt kümelerinden kaç tanesinde A veya B vardır arkadaşlar? A veya B vardır. A da bulunacak, B de bulunacak. A veya A ve B ikisi de birlikte bulunacak demektir. Yani birleşimi soruyor aslında bize. Bu soruyu şöyle daha kolay hesaplayabiliriz. Bütün alt kümelerinden bu kümenin eleman sayısı 2, 4, 6, 8. Bütün alt kümelerinden yani 2 üzeri 8'den A ve B bulunmayanları çıkartabiliriz arkadaşlar. Attık A ve B'yi, geriye 6 tane eleman kaldı. İşte bu 6 tane elemanın oluşturacağı alt kümelerin hiçbirinde A veya B olmayacak arkadaşlar. O yüzden tüm durumlardan istenmeyen durumları çıkarttığımızda aslında istenilen durumları bulmuş oluyoruz. 2 üzeri 8 256, 2 üzeri 6 da 64 çıkarttığımız zaman cevap 192 kalacaktır. Uzun yoldan nasıl yapacaksınız bu soruyu? A'yı kapatacaksınız, geri kalan alt kümeleri bulacaksınız. B'yi kapatıp geri kalan alt kümeleri bulacaksınız. İkisini de kapatıp yine geri kalan alt kümeleri bulup toplayacaksınız arkadaşlar. Kısa yoldan anlattık. Üçüncü sorumuza baktık. Bakın üçüncü soru güzel bir soru, orijinal bir soru.
Kümesinin 3 elemanlı, 3 elemanlı dikkat edin alt kümelerinin elemanları toplamını soruyor arkadaşlar. Şimdi bu kaç elemanlı bir küme? 6 elemanlı bir küme. 6 elemanlı bir kümenin 3 elemanlı kaç alt kümesi vardır? Kombinasyon yoluyla yapılır. Yani 6 elemandan ben ne yapıyorum? 3 tane eleman seçiyorum. 6'nın üçlüsü de 6 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 3 faktöriyelden 20 çıkacaktır. Bunun 20 tane 3 elemanlı alt kümeleri var. İşte örnek veriyorum, bir tanesi 1, 2, 3. Diğeri 4, 5, 6. Bunun gibi elemanları var. 20 tane. Bu 20 tane elemanın da toplamını istiyor arkadaşlar. Bunu tabii ki tek tek toplamayacağız. TYT sınavında zaten bunu yapacak bir vaktimiz de yok. Hani bir de yanlış yapacaksınız sonra cevabı. Toplama hatası yapacaksınız. Gidecek 5 dakika. O yüzden bu sorunun şöyle bir kısa yolu var arkadaşlar. Şimdi ben her elemanı 3 elemanlı alt kümede kaç kere kullanırım buna bakacağım arkadaşlar. Mesela ben bir elemanını 3 elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde kullanıyorum? Bunu merak ediyorum. Bir elemanını kesin kümeye koydum. Yani ben 3 elemanlı küme oluşturacağım. 3 elemanlı küme oluşturacağım. Bu 3 elemanlı kümenin içerisine 1'i kesin koydum. Geriye kaç tane daha eleman almam lazım? 2 tane. Peki bu 2 tane elemanı nereden alıyorum? Kalan 5 tane elemandan alıyorum arkadaşlar. 5 elemandan 2 eleman seçiyorum. Yani 5'in ikilisinden kaç gelecektir? 10 gelecektir. Yani 1'i içeren alt kümeli 3 elemanlı alt kümelerinin sayısı 10'dur. Aynı şekilde 2'yi içeren 3 elemanlı alt kümelerinin sayısı yine kaçtır arkadaşlar? 10'dur. Buradan şunu demek istiyorum. Bu A kümesinin elemanlarını 6 tane elemanı da 3 elemanlı alt kümelerin içerisinde 10'ar kere kullanıyormuşuz arkadaşlar. Güzel. O zaman ben 1'den 6'ya kadar olan sayıları toplayayım. 1'den 6'ya kadar olan sayıların toplamını 10 ile çarparım. Çünkü bütün sayıları 10'ar kere kullanıyorum. Son terim çarpı son terimin bir fazlası bölü 2'den 21 gelecektir arkadaşlar. 21 ile de 10'u çarptığımızda 210 gelecektir. Gerçekten güzel bir sorudur. 3 elemanlı alt kümelerde her elemanı kaç kere kullandığıma baktım. 10 kere kullanıyorum. O zaman dedim ki eleman sayılarını toplayıp 10 ile çarptığım zaman cevabı bulacağım. AB evrensel kümenin alt kümesi. O zaman iki tane kesişen evrensel kümenin alt kümesi olacak şekilde iki küme yazıyorum. A kümesi, B kümesi. Bir de bunların nesi var arkadaşlar? Evrenseli var. Sayfayı evrensel olarak düşünün. Tekrar bir küme çizmeyeyim.
A kesişim B'nin tümleyeni. A kesişim B'nin tümleyeni ne demektir? A fark B demektir. B kesişim A'nın tümleyeni de B fark A demektir arkadaşlar. Tümleyen hangisindeyse sona onu getiriyorsunuz. Ya da hangisinde tümleyen yoksa onu başa getiriyorsunuz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. A fark B 19'muş. O zaman A fark B olan yere 19 yazdım. B fark A 13'müş. Onu da buraya yazdım. Peki bunu ben tümleme parantezine alsam, hatırlayın De Morgan kurallarıydı. Tümlemeyi parantezin dışına almak. S, A birleşim B'nin tümleyeninin kaç olması gerekir? 7 olması gerekir. Bakın arkadaşlar, A'nın tümleyeni dışarı attım A olarak, kesişimi birleşim olarak, B'nin tümleyeni de B olarak yazdım. Bu nereyi ifade eder? A birleşim B'nin tümleyeni ne demektir? A birleşim B'yi kapat. Geriye kalan elemanların sayısı 7'ymiş. Geriye de neresi kalıyor? Dışarısı kalıyor. Evrenselin eleman sayısı kaçtı? 42 idi. O zaman 19, 13 ve 7'yi topladık. 39 yaptı. Demek ki kesişimlerine kaç eleman kalmış arkadaşım? 3 eleman kalmış. A'nın eleman sayısını soruyor. A'nın eleman sayısı 19 ile 3'ün toplamı, yani 22 olması gerekir. Bakıyoruz sıradaki sorumuza. Boş kümeden farklı A ve B kümeleri için hemen bunu bir kesişen A ve B kümeleri oluşturalım yine arkadaşlar. A kesişim B, A ve B kümelerinin alt kümeleri sırasıyla 2. Alt kümesi 2 ise demek ki eleman sayısı 1'miş. Alt küme sayısı 32 ise demek ki eleman sayısı 5. Alt küme sayısı 64 ise demek ki eleman sayısı kaçmış arkadaşlar? 6'ymış. Hemen yerleştirelim. Kesişimleri 1. A'nın eleman sayısı 5. B'nin eleman sayısı da 6 olacak şekilde kümeyi yerleştirdim. Buna göre B'nin eleman sayısından A'nın eleman sayısı çıkarsa kaç olur diyor. Yani 6'dan 5'i çıkardığımda sonuçta kaç geldi? 1 geldi. Geçiyoruz sıradaki sorumuza. 6. soru. Bu da güzel bir soru arkadaşlar. Aynı 3. soru güzelliğinde bir soru. Kümesinin tüm alt kümelerinin elemanları çarpımı kaçtır diyor. Burada da nasıl 3. soruyu hatırlayın, hemen ekranın yanında zaten. Neye bakmıştık biz? Her bir eleman kaç kere kullanılır'a bakmıştık. Fakat 3. soruda 3 elemanlı alt kümelerini soruyordu. Burada tüm alt kümelerini soruyor arkadaşlar. Her bir eleman kaç kere kullanılır? Bu soruların mantığı budur arkadaşlar. Mesela 2 elemana alt kümelerde kaç kere kullanılır? Nasıl buluyoruz? Atıyoruz 2'yi. Geriye kaç tane eleman kaldı? 3 tane eleman kaldı. 3 eleman kaç alt küme oluşturur? 2 üzeri 3'ten 8 tane alt küme oluşturur. Yani ben 2'yi 8 kere kullanıyormuşum. 3'ü de 8 kere kullanıyormuşum. 5'i de 6'yı da 8 kere kullanıyormuşum. O zaman 2'yi, 3'ü, 5'i ve 6'yı çarpalım. Hepsini 8 kere kullandığım için de 8. kuvvetlerini alayım arkadaşlar. 2, 3, 5 ve 6'yı çarptığımızda 10, 18, 180 yapacaktır. 180'in 8. kuvveti gelecektir cevap arkadaşlar. Bu tarz sorular güzel sorular. Her bir elemanın kaç kere kullanıldığını bulun. Oradan hesaplamaya gidersiniz. 7. soruya baktık. Kümesinin iki elemanlı tüm alt kümelerinin elemanlarının çarpımlarını eleman kabul eden bir B kümesi oluşturuluyor. Yani bu kaç elemanlı bir küme? 7 elemanlı. Bu 7 elemanlının 2 elemanlı kaç alt kümesi var? 7'nin ikilisinden 21 tane alt kümesi var arkadaşlar. Bu 21 tane alt kümesindeki elemanları da çarpıyormuşuz. Mesela eksi 1 ile 0 2 elemanlı bir alt kümesi var. 0 ile 1 diye de bir iki elemanlı alt kümesi var. Fakat bunu da çarptığımızda 0 gelecektir. Bunu da çarptığımızda 0 gelecektir. İşte bu sonuçları aynı olanları biliyorsunuz aynı eleman iki kere sayılmaz. Sonuçları aynı olanları çıkartacağız. 21'den geriye kaç tane kalıyorsa bu da cevabımız olacaktır arkadaşlar. Burada tek tek yazmak daha kolay olacak. Yani ben farklı oluşabilecek sayıları tek tek yazayım. Şimdi eksi 3, eksi 3 ile sırayla ikililer oluşturuyorum. Eksi 3 ile eksi 2'yi çarptım. 6 geldi. Eksi 3 ile eksi 1'i çarptım. 3 geldi. Eksi 3 ile 0'ı çarptım. 0 geldi. Eksi 3 ile 1'i çarptım. Eksi 3. Eksi 3 ile 2'yi çarptım. Eksi 6. Eksi 3 ile 3'ü çarptım. Eksi 9. Tabi diğer elemanlara geçtiğimde tek tek hepsiyle çarpmayacağım arkadaşlar. Artık eksi 3 ile çarptığım için eksi 2'ye geçtiğimde öncesini saymıyorum. Sonrasındakilerle çarpmam gerekiyor. Eksi 2 ile eksi 1'i çarptım. 2. Eksi 2 ile 0'ı tekrar çarpmama gerek yok. Çünkü 0'ı burada oluşturmuştum. Eksi 2 ile 1'i çarptım. Eksi 2. Eksi 2 ile 2'yi çarptım. Eksi 4. Eksi 2 ile yine 3'ü çarpmama gerek yok arkadaşlar. Eksi 6 yapacaktır. O da vardır. Geçtik eksi 1'e. Eksi 1 ile 0'ı çarpmama gerek yok. Eksi 1 ile 1'i çarptım. Kaç geldi? Eksi 1 geldi. Artık yeni eleman gelmeyecektir arkadaşlar. Çünkü bundan sonraki elemanlar birbirini tekrar edecektir. Örneğin eksi 1 ile 2'yi çarptım. Eksi 2 zaten bunu yazmıştım. Eksi 1 ile 3'ü çarptım. Eksi 3 zaten bunu yazmıştım. Artık farklı bir eleman gelmeyecektir. Kaç tane eleman oldu? 2, 4, 6, 8, 10. 10 farklı eleman çıktığı için yeni oluşturduğum kümenin eleman sayısını 10 olarak buldum. 8. soruya baktım. 8. soruda kartezyen kümesi ile ilgili bir soru. Kartezyen kümesi neydi arkadaşlar? Elemanlarıyla oluşturulan sıralı ikililerdi. Peki kartezyen sayısının eleman sayısı nasıl bulunuyordu? Normal çarparak bulunuyor arkadaşlar. Yani A kesişim B ile A kümesinin eleman sayısını çarpmışım ve kaç bulmuşum? 14. Hemen kümeleri oluşturalım. Bir A kümesi var. Kesişen bir B kümesi var.
A fark B'nin de kaç elemanlı olduğunu söylüyor? 5 elemanlı olduğunu söylüyor. Bir önceki soruya atıfta bulunalım. A fark B'yi nasıl gösterebilirim? A kesişim B'nin tümleyeni olarak da verebilirdi arkadaşlar. Hatırlatalım. Peki A kesişim B ile A'yı çarpınca 14 olacaksa hangi iki sayının çarpımı 14'tür? Mesela 7'ye 2. Buraya 2 verdiğimde sağlıyor mu? Evet sağlıyor. A kesişim B'nin eleman sayısı 2 geliyor. A'nın eleman sayısı da 7 geliyor. 2 kere 7'yi de çarptığımda 14 eder. Birleşimleri de 16 elemanlıymış. 7 buradaysa demek ki sadece B'ye de kaç kaldı? 9 kaldı arkadaşlar. Neyi soruyor? B fark A'nın eleman sayısını, yani bize 9'u soruyor. 9. sorumuza baktık. Öğrenci bir ispat yapmaya çalışmış fakat ispatında bir yerde hata yapmış. Kaçıncı adımda hata yaptığını soruyor arkadaşlar. Neyi ispatlamaya çalışıyor? A birleşim B'nin tümleyeninin tümleyeninin B fark A olduğunu ispatlamaya çalışıyor. Bakalım nerede hata yapmış? Tabi bu hata yapma sorularında uyanık olmak gerek arkadaşlar. Çünkü çok güzel gizliyorlar hatayı. Birinci adım, bu kümeden bir eleman alalım diyor. Tamam. X eleman, bu kümeden bir eleman aldık. Doğru. Eğer X bu kümenin bir elemanı olursa, dikkat edin şimdi. A birleşim B'nin tümleyeninin tümleyeninden bir eleman aldık. Biz tümleyeninin tümleyeninden bir eleman aldıysak demek ki bu eleman buraya ait olmayacaktır arkadaşlar. Yani ikinci adımda da doğru söylüyor. Kümenin kendisinden eleman aldıysak bu eleman tümleyeninde olmaması gerekiyor. İkinci adım da doğru. Bir de zaten bir sıkıntı yok. İkinci adım işleme başladı artık ve işlemi doğru şekilde yaptı. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Buradan bir eleman alırsak buranın elemanı olmaz. Buradan bir eleman aldığımızda ikinci adımda bunu yapmış. Bu sefer buranın elemanı olmayacaktır. Üçüncü adıma geçtik. Buradan diyor x hem birincinin veya ikincinin de elemanı olmayacaktır diyor. Hayır arkadaşlar, burada veya değil ve olması gerekiyor. X'in birincinin de elemanı olmaması gerekiyor. İkinci kümenin de elemanı olmaması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü birinci kümenin elemanı olmayıp ikinci kümenin elemanı olsa bu sefer yine birleşimin elemanı olabilecektir. Birleşimin elemanı olmaması için bakın şöyle kümede çizelim. Birleşimin elemanı olmaması için burada da olmayacak, burada da olmayacak, burada da olmayacak. Çünkü bu üçünden herhangi bir yerde olduğu zaman artık bu eleman birleşimin elemanı olmuş olabilir. O yüzden buradaki veya ifadesi yanlış, V olması gerekir arkadaşlar. Üçüncü adımda hata yapılmış. Dediğim gibi çok dikkat etmek lazım. Ufak bir harf hatası bile bu sorularda cevabı belirler.
10. sorumuza bakıyoruz. Futbol, voleybol ve basketbol kümelerini oluşturalım. Bir futbol kümesi, kesişen bir basketbol kümesi ve onunla da kesişen bir voleybol kümesi. Bu tarz sorularda eleman yerleştirmeye en içten başlayın. Yani üçünün de kesiştiği noktadan başlayın arkadaşlar. Yani her üçünü de oynayan. Bakalım her üç sporu yapan kaç kişi varmış? 3 kişi. Hemen bunu yazdım. Sonra sıra buradaki kesişimlerine geldi arkadaşlar. Çünkü en içten en dışa doğru kümemizi ne yapmamız lazım? Oluşturmamız lazım. Futbol, voleybol oynayan 7 kişi. Futbol, voleybol 7 ise kaldı buraya 4. Çünkü şurasının toplamını kaç yapması lazım? 7 yapması lazım. Voleybol, basketbol oynayan 8. Voleybol, basketbol 8 ise buraya 5 kaldı. Futbol, basketbol oynayan 9 ise buraya da kaç kaldı? 6 kaldı. Yalnız bir spor yapanların sayısı, yani şu üçlüden bahsediyor arkadaşlar. Yalnız bir spor yapanların sayısı her üç sporu da yapmayanların, yani dışarısından bahsediyor, 4 katıymış. O zaman dışarıdaki eleman sayısına x dersem şu üçlünün toplamının ne olması gerekir arkadaşlar? 4x olması gerekir. Sembolik olarak buraya yazıyorum. Bakın şunun, şunun ve şunun toplamları 4x olmalı. Şöyle maviyle yazalım, belirgin olsun. Şuranın, şuranın ve şuranın toplamının 4x olması lazım. 4 katı dediği için. Bu sınıfta en az bir spor yapan kaç kişi vardır? Yani bize neyi soruyor? 4x'i soruyor arkadaşlar. Pardon, 4x'i değil. 4x ve 4x ve şunların toplamını soruyor arkadaşlar. Yani sormadığı şey x. Aslında diyor ki 78'den x'i çıkar. En az bir spor yapan ne demek? Bir spor yapan, iki spor yapan, üç spor yapan demek. Yani tüm durumlardan hiç spor yapmayanları çıkarmamız gerekir. X'i nasıl bulacağız? Hepsinin toplamını kaça eşitliyorum? 78'e eşitliyorum. 6, 10, 13, 18, 5x daha. 18 artı 5x'in kaça eşit olması gerekir? Sınıf mevcudu 78'e eşit olması gerekir. Demek ki 5x 60'mış. X de buradan kaç gelir? 12 gelir. Ben 78 eksi x arıyordum. Yani 78 eksi 12'den cevap 66 gelecektir arkadaşlar. 11. sorumuza geçtik. 56 kişilik bir toplulukta Almanca bilenlerin sayısı 21. Burada iki tane küme olduğu için sanırım burayı sığdırabileceğiz.
Bir Almanca bilenler var, bir İngilizce bilenler var. Bir de ikisini de bilmeyenler var mı bakacağız, soru gösterecek. Yine en içten başlayacağız yerleştirmeye. Her iki dili bilenlerin sayısı her iki dili bilmeyenlerin sayısının 3 katı. Demek ki bilmeyenler x ise her iki dili de bilenlerin ne olması lazım? 3x olması lazım arkadaşlar. Her iki dili bilenlerin sayısı her iki dili bilmeyenlerin sayısının 3 katı. Yalnız İngilizce bilen 29 kişi var. Buraya 29 kişi kaldı. Yalnız İngilizce bilen. Almanca bilenlerin sayısı da 21. Güzel. Almanca bilenlerin yani şuranın da sayısı kaçmış? 21'miş. 21, 29 daha 50 etti. 56 kişiydi. Demek ki x kaçmış arkadaşlar? 6'ymış. Güzel. Yalnız Almanca bilenleri soruyor bana. Rengimizi değiştirelim. O zaman 3x kaç olmalı? 18 olmalı. Şurası 18 olmalı. Toplamı kaçtı? 21'de. 21'den de 18'i çıkardık. Yalnız Almanca bilenlerin sayısını elde ettik. Ve son sorumuza bakıyoruz. 12. soru. Bunun için bir not açabiliriz. A kümesi x ve eksi x sıralı ikililerinden oluşuyormuş. Bunları tam sayılardan seçmeliymişim. B kümesi A kare ve A sıralı ikililerinden oluşuyormuş. Bunları reel sayılardan seçmeliymişim. C kümesi de x bölü 8 ve x eksi 1 bölü 2 sıralı ikililerinden oluşuyormuş. Buradaki x'leri de yine reel sayılardan seçmeliymişim arkadaşlar. A kesişim B ile B kesişim C'yi bulacağım ve bunların birleşiminin eleman sayısını soruyor. Şimdi A kesişim B ne olabilir? A'nın elemanlarıyla B'nin elemanları ortak neler gelebilir arkadaşlar? Mesela iki tane gördüm. 0 ve 0 olabilir. A kesişim B. Şu nota yazalım. A kesişim B'nin elemanları 0, 0 olabilir. Nasıl olur arkadaşlar? 0, eksi 0 diye bir şey yok zaten. 0, 0'dır. 0'ın karesi de yine ne yapacaktır? 0 yapacaktır. Yani ortak eleman. Bir de 1'e eksi 1 olabilir. Bakın x'i 1 olarak alırsak eksi x de eksi 1 olacaktır. X'i yani a'yı eksi 1 olarak alırsak a kare de 1 yapacaktır. Güzel. 1'e eksi 1 olarak geldi. Başka da bir eleman gelmez gençler. Neden gelmez? Çünkü karesi ve kendisi arasındaki ilişki şöyle zıt işaretli bir ilişki gibi olamaz. Mesela 2 desen 4 olur. Buraya uymayacak bu sefer. A kesişim B'yi bulduk. Şimdi B kesişim C'yi bulalım. B kesişim C'de ne yapmamız lazım? Bakın B kümesine dikkat edin arkadaşlar. B kümesinde ikinci eleman A, birinci eleman A kare olması lazım. Demek ki ben C'de ikinci elemanın karesini alıp birinci elemana eşitleyeceğim.
İkinci elemanın karesini alıp ne yapıyorum? Birinci elemana eşitliyorum arkadaşlar. Burada ikinci dereceden bir denklem çözüyorum. Birincinin karesini alalım. Birincinin karesi çarpımlarının iki katı ikincinin karesi bölü 2'nin karesi 4 eşittir x bölü 8'e. Şurada bir 4 ile 8 sadeleşsin, 2 kalsın. İçler dışlar çarpımını yapalım. 2x kare eksi 4x artı 2 neye eşit? X'e eşit. O zaman x'i de bu tarafa atıp çarpanlarını ayıralım. 2x kare eksi 5x artı 2 eşittir 0. Bu 2x'e x diye, bu da eksi 2'ye eksi 1 diye ayrılacaktır arkadaşlar. Yani 2x eksi 1, x eksi 2 diye çarpanlarını ayırdık. Buradan da iki tane eleman geldi. Ne geldi? Bunu sıfıra eşitlediğimizde 1 bölü 2 geldi. Bunu sıfıra eşitlediğimizde 2 geldi. Bakın hemen sağladığını gösterelim arkadaşlar. 1 bölü 2'yi alıyorum mesela. B'nin elemanlarını yazıyorum. 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4. Elemanım da neydi? 1 bölü 2. Bu aynısının C'de de olması lazım. Yerine 1 bölü 2 koyduğumu düşünün. 1 bölü 2'yi 8'e böldüm. 1 bölü 16. 1 bölü 2'den 1 çıkardım. 1 bölü 2. Eksi 1 bölü 2. 2'ye de böldüm. Eksi 1 bölü 4. Evet, sağladı mı? Gerçekten de sağladı. Eksi 1 bölü 4 karesini de aldığınızda kaç yapacaktır? 1 bölü 16 yapacaktır. Bir tane örnek olsun diye denedim. Buradan da iki tane eleman geldi arkadaşlar. Buradan iki tane gelmişti. 0, 0 ve 1'e eksi 1 gelmişti. Buradan da iki tane eleman geldi. 2 tane, 2 tane birleşim demek. Topla demek. Topladım. Toplamda da 4 tane eleman yaptı. Yeni testlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.